Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'de şu anda hali hazırda çok güzel bir yükseliş var. Bununla ilgili detayları konuşacağız. Aynı zamanda Binance ve Gate.io tarafında da LUNC ve USDC için önemli açıklamalar var. Bunları da yine sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak görüyorsunuz zaten %4.59'luk bir artış var. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine ufak da olsa artışlar görüyoruz. Market cap'imiz 1 milyar 724 milyon dolar seviyesinde, %4.59'luk artış var. Hacimde birazcık düşüş var. Bunun sebebi biraz daha artık yatay seyir ilerlemesi, burada görüyorsunuz zaten. Bu yatay seyir devam ederken insanlar farklı coin arayışlarını geçiyor. Hani bu sebeple hacim birazcık azalıyor. Burada da zaten görüyoruz %9.77, çok fazla bir düşüş olmasa da son 24 saatte %10'a yakın bir düşüş var. 700 milyon dolar seviyelerinde hacmimizde. Şimdi dilerseniz grafiğimize geçelim. Grafikte bir daralan üçgen formasyonu gözüküyor. Dünkü paylaştığım bir grafik vardı biliyorsunuz. Onun yatay seyir devam etmesi sebebiyle bozulduğunu gördük ve bu şekilde bir tabloya yöneldiğimizi söyleyelim. Şu anda zaten görüyorsunuz bir daralan üçgen formasyonu var. Önümüzdeki saatlerde eğer bu şekilde devam edebilirse sonunda 30 seviyesini direkt olarak görebileceğiz gibi duruyor. Şu anda da zaten saatlikte güzel bir hamle yapmış durumda. RSI'de yine aşağıdan yukarı yönlü hamle başlamış. 4 saatliğe geçelim. 4 saatlikte kırmızı mum yakılmış. Saat 11'de yakılacak mumla beraber ben güzel yükselişler gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Zaten ona da son 6 dakika falan kaldı. Şu anda saat bu videoyu çekerken 10.54. 6 dakika sonra yeni bir saatlik mum da açılacak. Aynı zamanda yeni bir 4 saatlik mum açılacak. Bunun hacmiyle beraber, bunun pump'ı ile beraber ben bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Hani bu sebeple gün içerisinde benim beklentim en azından 29 seviyesine yeniden yükselmesi yönünde olacaktır. Şimdi dilerseniz haberlerimize sırasıyla geçelim. İlk olarak Binance USDC için staking işlemlerini aktif etti arkadaşlar. %0.5'lik bir stake işlemi olsa da bu bizler için değerli, sembolik açıdan gerçekten değerli. Hani biliyorsunuz bu işte coin'in borsasının %1.2'lik yakımları vardı. Bu nasıl işte sembolik açıdan değerliyse, çünkü uzun zaman 3-4 ayda 15-20 milyona yakın bir yakım yaptılar. Bu da yine aynı şekilde Çok fazla miktarda staking olmasa bile, hani çok fazla insanlara getirisi olmasa bile bizler için değerli bir şey. Hem USDC'ye hem de burada zaten arkadaşın yazdığı gibi hem USDC hem LUNC yavaş yavaş ayağa kalktığını gösteriyor. Daha borsalarda da hani bunlar yükselmeye başladıkça, bunlar değer görmeye başladıkça borsalardan da yine aynı şekilde bu tarz destekleri görüyoruz. Bizler için bunlar çok önemli çünkü LUNC Coin hani bir yandan gelişmeye devam ediyor. İşte bir yandan USDC de kenara atılmış değil. Çünkü USDC'nin de bu aşamada artık repegging işleminin tamamlanması ve 1 dolara sabitlenmesi lazım. O da olduğu zaman zaten her şey rayına yeniden girecektir. Bu da yine dediğim gibi bizler için önemli bir haber. Zaten Binance'ın bir haftadan beri neredeyse önemli açıklamaları oluyor. Bu geçtiğimiz 3-4 günde de bizler için pozitif haberler gelmeye devam ediyor. Bu arada yükselişte devam ediyor gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir diğer haberimiz olan Gate.io'nun paylaşımına geçelim. Gate.io burada portfolyo kar kayıp çek, yani kontrol tarzında bir post atmış. Şimdi burada portfolyosuna bakalım. Bitcoin, Ethereum, USDT, Doge, SHIB ve LUNC arkadaşlar. Yani bu coinlerin olduğu yerde bir de LUNC coin'i de eklemiş. Bu da LUNC coin'in ne kadar şu anda popüler bir coin olduğunun gerçekten göstergesi. 6 coin var. Bunun başında zaten Bitcoin, sonra Ethereum geliyor. Sonra buraya dolar bazlı işte Tether'i koymuş. Sonrasında Dogecoin ve Shibcoin. Bunlar da iki tane önemli meme coin. Ardından da LUNC coin'i eklemiş. Bu tarz ufak paylaşımlar bizler için neden değerli? Çünkü Gate.io gibi bir borsanın paylaşımında bu şekilde bir sıralama görmek bizler için önemli. Hani Bitcoin, Ethereum, USDT'nin olduğu yerde LUNC coin'i de 6. sıradan eklemiş. Bu da yine bir diğer paylaşımdı arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir yakımlara bakalım. Yakım işlemleri ne durumda? Şu ana kadar LUNC Coin'de vergi yakımı ile beraber 2 milyar 352 milyonluk bir LUNC Coin yakım işlemi gerçekleşmiş. Binance tarafında eğer hani yakım işlemleri açıklandıktan sonra bir haftada bir açıklayacaklar. Hemen hemen günlük bu kadar yakım bekleniyor arkadaşlar. Şu anki hacimle birlikte yani 500-600 milyon dolarlık Binance'te hacim olursa günlük 2 milyarlık bir yakım bekleniyor. Yani şu ana kadar yapılan vergi yakımları 21'inden bu yana, yani bir haftada yapılan vergi yakımı Neredeyse bir günde yapılacak. Hani bu yüzden zaten Binance'de yakımlar önemliydi. Her ne kadar %0.1'lik yakım olsa da önemli miktarda yakımlar yapılacaktır. Toplam yakımımızda, toplam yapılan yakım sayısı da 6 milyar 607 milyon seviyesine ulaştı. Stake edilen coin miktarı da şu anda 644 milyar LUNC coin arkadaşlar. Bunu da yine sizlerle paylaşmış olalım. Bu sayı da bir yandan artmaya devam ediyor. Onu da söyleyelim. Hani bunda da azalma falan yok. Her ne kadar hani biraz daha gündemden düşmüş olsa da stake işlemleri, insanlar hala buna devam ediyor. Yaklaşık günlük 1 milyarlık bir LUNC coin stake işlemleri var. Şimdi USDC'ye geçelim dilerseniz. USDC'de de şu an 1 milyar 690 milyonluk bir, pardon, 1 milyon 690 binlik USDC yakım işlemi yapılmış. Vergi yakımı ile beraber %1.2'lik yakımla beraber yine USDC'de de 465 milyon 683 binlik bir yakım görüyoruz. Fakat biliyorsunuz zaten USDC'nin geçtiğimiz günlerde arzı arttırılmıştı. Hani buna karşın tam emin olamıyor insanlar USDC yakımı için. Fakat USDC'nin 1 dolara sabitlenmesi bu aşamada bizler için yakımdan biraz daha değerli. Onu da söyleyelim. Şimdi bir diğer önemli haberimiz de şu arkadaşlar. Haber değil daha doğrusu, bu bir çağrı. Uzun zamandan beri Coinbase'de LUNC coin listelenmiyor. Biliyorsunuz Luna çöküşünden beri LUNC coin delist olmuş durumda Coinbase borsasında. Bu yüzden LUNC topluluğu tamamen şu anda Coinbase borsasına odaklanmış durumda. Hatta gündem bile yaptılar bunu. Yaklaşık 150 bin falan tweet atıldı. Sizler de eğer buna destek olmak istiyorsanız Coinbase'i etiketleyerek işte listeleme istiyoruz tarzında bu tarz bir paylaşım yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten şu anda çok değerli. Coinbase'in listelemesi bu aşamada bizler için çok önemli. Ayrıca bir de yakım getirirlerse tadından gerçekten yenmez. Video için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu arada yeni saatlik mum da açıldı. Bakalım bu mumda bizleri neler karşılayacak. Dediğim gibi şu anda bir daralan üçgen formasyonu beklentisi içerisindeyim ben. Gün içerisinde beklentim en azından 29.600, 29.800 seviyeleri, belki 30 seviyelerine bir test gelmesi. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.